Gönder beni al. Ver bana, tamam. Başı da beni al sen.
Abulbat'ın karşısındasın, tamam.
Buraya ne diyorlar bu harosun ismi ne?
Yol ayrımının orada. Abi, Abulbat'ın hemen Abulbat'la sınır. Yeniköy'lerin bir tane harus var.
He.
Abulbat'ın karşısı.
Heh. Bak seni Facebook'a atacağım ha.
Tamam, Abulbat da karşıda.
Köroğlu'lar Sıddık seni görür ha.
Köroğlu görür, evet.
Çünkü şimdi benim arkadaşlarım da arkadaşı vardı Köroğlu'lar.
Evet.
Muhakkak seni burada görecekler. Bunları Facebook'a atacağım Sıddık.
Zengin Facebook'unu.
Zengin hepsi görür Facebook'a attığım zaman.
Hepsi, Facebook altında hepsi görür değil mi?
Tabii ki.
Nasıl gireceksin oraya?
Benim Facebook'um var, internetim var.
Tamam da Facebook şifresi yok mu?
Var var. Benim kendimin.
Senin
Girdiğim zaman herkes görüyor arkadaşlar. Tamam mı? Tırpan dövmeyi de bir yapayım da onu da bir görsünler. Tırpan nasıl dövülüyormuş. Anladın mı?
Evet.
<clears throat> Size türkü söyleyeyim.
Bir tane türkü söyle.
<laughs>
Vallahi ne olmuş o.
Neler ettin, neler ettin, sevdim aman neler ettin.
Can can. Kurban olayım ben.
İyi kötü kıymetini bildin aman neler ettin.
Bildin ama neler ettin.
Bildin aman neler ettin.
Sevdin ama neler ettin.
Bildin aman neler ettin. İyi kötü kıymetini
Kıymetini
bildin aman neler ettin. Bildin Aman neler ettin. Çevirdin beni harmana, karıştım toza dumana. En sonunda yarın bana geldin aman neler ettin. Geldin aman neler ettin. Geldin aman neler ettin. En sonunda yarın bana geldin aman neler ettin. Geldin aman neler ettin. Bırak çınarın peşini, belaya saldım başımı. En sonunda gözyaşımı sildin aman neler ettin. Sildin aman neler ettin. Sildin aman neler ettin. En sonunda gözyaşımı sildin aman neler ettin. Sildin aman neler ettin. Nasıl ses?
Vay var olasın.
Güzel misin?
Ses de güzel. Valla sen gönlüne, sesine.
Ses de güzel ha. Boşuna mı harcıyorum? Sıttın kendini yoksa burada.
Yo estağfurullah.
He?
Cana sağlık. Allah razı olsun.
Allah senden de razı olsun.
Sen nereden geldin ya? Peki ben bu Facebook'una gidebilir miyim senin?
Ve oradan değil.
Tamam, buradan değil biliyorum.
Sen buradan giremez.
İnternetten nereden gidebilirim? Nasıl girebilirim?
Öğreteceğim sana.
Hı.
Evet, getir kardeş. Allah razı olsun. Tırpanı da dövdük. Aha tırpan, aha örs. Anında koskocaman tarla. Orada iki kol gittim.